Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Among Us oynayacağız. Şunu da bir kapatalım. Şimdi şurada görevim var mı? Var. Lan! Lan daha oyunun başında öldüm. Ha, ha oyun başlar başlamaz. Çok mantıklı. Ya of, oyun başlar başlamaz bitti o ya. Ne çabuk herkes öldü. Hadi bakalım yeni oyunumuza başlıyoruz. Tabii başlatırlar. Abi. Ya hadi başlatsanıza. Sabahtan beri bekliyoruz ya. Evet, yeni oyunumuz başlıyor. Bakalım burada impostor olabilecek miyim? Impostor olsam çok iyi olur oldu mu? Impostorum. Üç kişi impostoruz. Artık benim görevim yok yani. Benim görevim. Bak. Ya birini kesseydim orada iyi olacaktı ya. Ya bir saniye, nereden gideceğim? Vent'ten mi gitsem mi? Yo, beni yerler. Kestim. Oh. Gel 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 gel. Çabuk olmamız lazım. Aa, oyunu crewmate'ler kaybedecek. O kadar da acele olmaz yani. İki kişiyi kestim ya. <laughs> Birini O ikiye gider, giderken kestim. Birini de kart görevinin orada kestim. Bu here. Hadi bakalım ne konuşuyorlar. Kim impostor? Du, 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 du. Kafeterya. <laughs> Ne yapıyor bunlar ya? <laughs> Ben sarıya verdim oyunu. Ay. Turuncuya verdim, unuttum. Yani aa, bana bir kişi bile oy ver. Aa, imposter'ın biri gitti. Bir imposter gitti ya.
Tek iki kişi kaldı impostor. Yok tek tek. Artık insanları paniklet. Her impostor insanları panikletir. Geri kaçayım. Hayır. Gördü adamı orada kestiğimi. Aa! Çabuk benim hemen o düğmeye gitmem lazım. Koş koş koş. Al. Kafana indiririm böyle bıçağı. Hadi yine impostor olayım. Impostor olmak çok zevkli ya. Tüm kişileri kestim. Bakalım yine impostor mu oluyorum? Oldum mu? Oing, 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 oing. Crewmate oldum. Beni öldürmesinler. <laughs> Ben hemen bir şuraya kaçayım. Genelde hep buraya geliyorum. Kart görevi. Lan yeter. Lan yeter artık şu görevde. Çok gıcık bir görev. Lan yeter. Oh sonunda oldu ya. Lan kaybettik. Ama az önce impostorlar kazandı kazandık. Bakalım impostor olabilecek miyim? Bir tur oldu mu? Lan gene olamadım ya. Ah, impostor olmak çok zevkli. Ya adam öldürüyorum, öbürleri düğmeye koşarken hepsini kesiyorum. Of gene kart görevi ya. Ne oldu lan? Ya elektriği kesmiş impostor. Koş koş. Gel. Bir saniye o. Bu ne? Bu neydi ya? Vallahi görünmedi de ki. Görünmedi. No. No no ya no no no. Lan yalan. Lan hayır. Hmm. Ya ben imposter değilim. Sen görürsün. Imposter sensin ya. Al.
Bak imposterım, bak kesin imposterım. Impostor değil lan, niye çektim? Lan git git. Ya çık ya. Lan. Tamam şuna girelim. Hadi lan da açılmıyor. Ben de şuna girelim. Girdim. Siyah ya, siyah almışlar be. Ben de mavi aldım. Ne var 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 var. Herkesi öldüreceğim. Oyunda keseceğim herkesi. Herkes korksun benden. Yeah. Hani yine impostor olsaydım iyi olacaktı. Gittik, gittikçe impostor olmak zorlaşıyor. Burada bu sefer görevim yok. Hep orada görevim oluyor. Çok da zor zaten. Herkes çıktı lan. <laughs> He, burada var. Şu görevleri de yapayım. Şunu. Tamam. Buradaki iki görev de bitti. Şimdi öbür görevleri yapıyorum. Lan! Bu arada süper bir like bekliyorum. Sizden abone ol, yorum yazmayı da unutmayın. En az elli bin like gelsin. Bu tur impostor <laughs> olabilecek miyim? Hadi. Bak bir kere impostor oldum. Başka impostor olamıyorum ya. Sabahtan beri oynuyorum ya. Neyse. Şuraya gideyim ben. Ya sen impostor olabilirsin. Yok. Impostor değilsin değil mi? Impostor olmadı zaten kesin. <laughs> Çabuk çabuk. Lan yapsana şunu çabuk çabuk. Ya tam da görev yapıyordum ya. Ya ben çıkıyorum ya. Son bir oyun daha oynayayım hadi. Başka bir renk arayayım.
Tamam oldu, hazırım ben. Bakalım bu tur impostor olabilecek miyim? Hadi olayım ya. Impostor olayım hadi. Ben böyle giderse çıldırırım ya. Sabahtan beri bir impostor olamadım. Sadece bir kere impostor. Ben başka da olamadım yani ya. Ya of, hemen başlar başlamaz basıyorlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Şu videoyu beğendiyseniz ne, ne diyeceğimi unuttum. Zil tuşuna basın ve yok yazın, abone olun. Bir dahaki videoda görüşürüz.